Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimize çok sevdiğim güzel bir sözle başlamak istiyorum. Herkesin şu üç günlük yalan dünyada kendini veya bir şeyler anlatmak isterken sizi dinlemek isteyen insanların karşınıza çıkması hayatın size verdiği en güzel nasiptir. Ve siz de benim en güzel nasibimsiniz. Ve arkadaşlar, sizlerin de nasibi bol olsun. Türkçemizin yazıldığı gibi okunan bir dil olmadığına dair bilgilerle dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ağaç, ağaç, Kaan, Kaan, Ağrı dağı, Ağrı dağı, Ağrı, ağrı, dağıtım, dağıtım, Kaan, Kaan şeklinde okuyoruz arkadaşlar. Dikkat ettiyseniz yumuşak G harfini düşürüyoruz ve yumuşak G harfinin önündeki sesli harfi bir buçuk iki ses birimi kadar uzatarak okuyoruz. Evet arkadaşlar, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın. Nasibiniz bol olsun.